Olaylı gece EA herkese 100 artı dağıtıyor. Yenilenmiş uzatmalar top 50 ve top 500 paket açılımı. Biz hazırız. Sizler de video like attıysanız hazırsınız. O zaman hadi başlayalım. Bugün dün gece yaşananları konuşacağız ve yenilenmiş top 50 ve top 500 paketlerini açacağız. Birazdan yapacaklarımız ve açacağımız uzatma paketleri için sizlerden bu videoya efsane öte beğeni sayısı bekliyoruz. Ve bu videoyu herkes beğenirse bu video 3000'e geçer, 4000'e geçer ve 5000 beğeni yaparsınız.
3, 4, 5, 5.
Ayrıca böyle efsane videoları kaçırmamak için de mutlaka abone değilseniz abone olup zili açmayı unutmayın.
Like atan çıkarıyor. Günün yorumu bugün Ömer Selçuk'tan geliyor. Ömer demiş ki abi videonuza like attım ve top 500 paketi açtım ve 100 Cucurella geldi. Seviliyorsunuz.
Oo.
Herkes like atmayı unutmasın demiş. Hayırlı olsun Ömer.
Hayırlı olsun.
Çıkardığın yüzügen Cucurella ve top 500'den çıkarmış.
Çok iyi.
Bayağı bayağı şanslısın Ömer.
Gerçekten çok iyi yani.
Hayırlı olsun tekrardan Cucurella. Siz de Ömer gibi paket açmadan önce videolarımıza like atın. Oyuna girin. Bizim logomuzu yapın. Daha sonra paketlerinizi açın. Güzel bir şey çıkartırsanız da yorumlara yazın.
Ve tabii ki yine bir hype duyurusu yapmak istiyoruz. Dünkü videomuz sıralamada 35. sırada. Ondan önceki videolarımız 15, 16, 25, 28, 45 ve 60. sıralar. Eğer hala hype hakkınız varsa bu hafta için mutlaka yorum kısmını sağa kaydırın. Oradan hype tuşuna basarsanız bu videoyu da destek vermiş olursunuz. Evet, şimdi ilk olarak bir mağazaya gelmek istiyoruz. Çünkü yeni bir şey gelmişti ve zaten oyuna girdiğinizde sizin böyle gözüne de hani al bunu al bunu diye 50 kere gösteriyor biliyorsunuz.
Arada birkaç kere oldu ya videoda sokuyordu böyle bize.
Evet.
Aynı öyle sokuyor ve tak diye.
Evet, gördüğünüz gibi haftalık üyelik diye bir paketler gelmiş. İlk paket Lite diye geçiyor, yani daha bir küçük hali. Gördüğünüz gibi direkt anında 150 veriyor ve 7 gün boyunca da her gün buradan 50 alıyoruz. Bu şekilde 40 liraya, yani toplamda kaç geliyor?
500 FC points Enes hocam.
500 FC points geliyor. Bu şekilde baktığımızda fiyatı güzel. Çünkü şu anda 500 almaya çalışsanız yani 1000 bile şu anda 200 lira ve bu kampanyalı hali. Normal fiyatı bakın 500'ün direkt 200 lira. Yani bayağı bir baktığımızda fiyatı uygun.
Uygun.
Haftalık üyeliğin diğer paketi ve çok daha iyisi baktığımızda 600'ü anında veriyor ve 7 gün boyunca da 200 veriyor. Yani toplamda da
2000 FC points vermiş oluyor Enes hocam.
ve bunu 160 lira yapıyor.
Evet.
Yani baktığımızda şimdi yine buraya gelelim ve 160 liraya burada,
2000 orada üstte bak 400 lira 2x tamamlamada.
yani direkt öyle yaparız. Yani 2x'ten 2000 burada veriyor. 400 lira, yani aşırı iyi. Bu da aynı şekilde.
Zaten bu oyuna FC points alacaksanız almak için en mantıklı 2-3 tane yöntem var. Birincisi yıldız bileti. Çünkü hem FP alıyorsun hem de diye bir dünya ödül alıyorsun.
Aynen.
Yanında bazıları az olsa da. Bir de bu gelen FP paketleri var ya, bir de şeyde gelmişti en son. Bir kere biz almıştık hatta 6000 almıştık, anında paket açmıştık. Hatırlıyorsun.
Evet.
Ve bir de şeyde gelmişti bu neydi o?
Yeni ay yılı zamanında gelmişti. O zaman indirimli paketler olduğu zaman. En güzeli bu.
Yani FP'yi buradan almaktansa buraya gelen paketler, Yıldız BT buralar çok daha mantıklı oluyor ve o zaman bu hesabımıza bu iki paketi de almak istiyoruz. Bununla başlayalım.
Başlayalım hocam.
Şimdi buna öbürünü alırız, kapanır falan, hani tek bir seçim falandır. O yüzden bununla başlayalım. Evet, paketimizi satın aldık ve gördüğünüz gibi 600 almış olduk ve arkasından tebrikler diye 200'ü mü veriyor gün ilk gün?
Evet.
Aynen, tebrikler diyor bir de.
İlk günlük 200'ü veriyor.
Yani şimdi artık buradan alırız diye düşünüyoruz herhalde. Buraya mı verir? Nereye verir?
Ya şeydir hocam, günlük girişten falan da verebilir.
Her gün normal. O da olabilir.
Belki buradan da verebilir.
Onu göreceğiz ama bu şekilde bunu aldık. Şimdi hemen de bunu alalım. Evet, gördüğünüz gibi alışveriş tamamlandı. Bu pakette satın almış olduk ve bakın burada da tebrikler pakette geldi ve gördüğünüz gibi ikisini de almış olduk. Tekrardan söylüyoruz, yani eğer ihtiyacınız varsa FC Points'e şu an bu bayağı bir güzel, bu şekilde deneyebilirsiniz. Şimdi gelelim yeni oyuncularımıza. Yeni oyuncular geldi ve aynı şekilde hem olan ikonların yüksek hali geldi. Ekranda gördüğünüz gibi mesela Puskas'ın 101 genlik maalesef MF hali geldi.
Puşkaş. Ya MF niye getiriyorsun ya?
Yazık, gerçekten yazık.
Ya bak mesela bak hani bak tamam MF getiriyorsun anlıyorum. Şimdi mesela bu Puşkaş'ı 3 derece yapıyorsun. SNT'yi koyuyorsun. 2 gen düşük oynuyor. Madem konsoldaki gibi ikinci, üçüncü pozisyon olayı yapıyorsun. O adam mesela Puşkaş şimdi 101 gen ya. Mesela ben Puşkaş'ı aldım 5 dereceli. 106 gen değil mi? Ben o şimdi santrafor koyarsam 104 gen olarak oynuyor.
Evet.
Ama konsoldaki gibi yapsana. İkinci pozisyona varsa mesela Puşkaş MF ya. SNT koyduğumu direkt 106 gen SNT olarak gözükmeli.
İşte yapmıyorlar. Burada da Alberto görüyorsunuz. O da 101 gen olarak gelmiş. Sonrasında burada geliyoruz ve 100 genlik George Best karşınızda.
Oo, George Best.
Harika. Gerçekten harika bir kart. Ve sonrasında ilginç 3 kart var. Birincisi 100 gen bir Casemiro.
Casemiro.
Sonrasında geliyoruz ve burada bir 100 genlik Ederson var. Bu arada Ederson 30 yaşındaymış. Bayağı o da harbiden yaşlı yani gördüğümüz.
Hocam vallahi bak özellikle bak futbol takip eden erkekler için yaşlandığını anlama yöntemi. 1. Okula başlama. 2. Senin yaşındaki insanların futbol oynamaya başlaması profesyonel olarak. 3. Hani sen Wonderkid oluyorsun mesela. Wonderkid oluyorsun sonra bir bakmışsın senin yaşındaki futbolcular gelmiş emekli olmaya yaklaşmış.
Aynen öyle.
Bu ben oluyorum şu an.
Evet.
<laughs> Ben oluyorum. 4 de artık ona daha gelmedim de senin yaşındaki insanların teknik direktörü falan olması.
Evet, doğru. Bu arada Nagelsmann sayılabilir mi?
Ne?
Biraz yakın sana.
Nagelsmann mı? Hocam Nagelsmann.
O da gençti.
Nagelsmann ama şey o biraz şey nasıl diyeyim?
O ekstra ya o.
O biraz ayrı.
Aynen, aynen. Evet, gördüğünüz gibi Fenerbahçe'den Dzeko'yu görüyorsunuz. 99 genlik kartı gelmiş.
Vallahi adam tek başına Lugano turunu getirdi.
Çok koşuyor ya. Gerçekten çok koşuyor. Bu yaşta inanılmaz.
Bari Fenerbahçe bir şöyle bir Dzeko bir 28-29'da falan ama tabi o zaman nasıl alacaksın ki?
Normal değil. İşte o zaman gelir miydi?
3-4 sene önce gelse bile vallahi çok farklı şeyler olabilirdi.
Evet.
Yani gördüğünüz gibi bu 3 tane ayrı oyuncu ve ikonlar bu şekilde yeni olarak gelmişler. Ve güzel olan şey de şu, hani direkt paketlerin üstüne gelmişler. Yani şu anda daha az olan hani 100, 101'ler daha azdı ya. Ama artık görüyorsunuz sayılar, özellikle 101'ler bir pakette 4 tane 101 var.
Evet.
Yani bu bayağı bir güzel bir şey. O zaman artık bugün bir 101 çıkarır mıyız buralardan ve takastan?
Hocam artık 100 artı görelim ya.
Hadi gelsin o zaman.
Bir de bugün bir George Best'e başlayalım.
Çok güzel olabiliyor musun George Best? Hadi bakalım.
Arjantin.
Arjantin'den
MOO.
Lanzini miydi? Galiba evet. 96 ile başlıyoruz. Şimdi takasımıza da bir gelelim. Takasımızda da durumlar nasıl? Hemen şöyle bir bakalım. Buradan bir tane takas da yapalım. Oyuncumuz burada. Bunları verelim. Bir de verelim onu ya. Verelim mi?
Ver ver ver.
Ver gitsin zaten o dereceli.
Rodri bitti zaten hocam onun işi.
Aynen. Şimdi buradan da şöyle yaptık. Şimdi bak 2 tane 96 verecek. İzleyin. Bak geliyor. 5 tane burada verdik.
Verme 96. Verme verme.
2 tane 96 bak. Biri Lanzini. Haydi bakalım geliyor.
Belçika.
İyi milyon verdi. Yok.
Mertens.
97 gen veriyor. Bak arkaya bak şimdi. İyi bari tamam.
Selam olsun Dries Mertens'e.
Evet. Şimdi geldik buraya. Ve hazırız. Geliyor. Yeni takas. Daha fazla oyuncu takas. Artık bize bir tane 100 artı.
4 oyuncu 100 artı.
Haydi. Ne geliyor? İspanya ne olabilir ki? SNT.
Aspas.
Aspas 97 miydi? Evet. 97 gen.
4 oyuncu bakalım. 4 oyuncu.
Evet. 4 oyuncu.
Bu etkinliğin biraz bu paket olayı garip. 97'leri bazen ikon gibi sayıyor. 4 oyuncu yapıyor.
Öbür tarafa sayıyor aynen.
Bazen saymıyor. Değişik bir olay.
Evet, bu şekilde buradan paketlerimizden bunları çıkardık. Evet, şimdi pazara gelmek istiyoruz. Çünkü biliyorsunuz geçen gün pazarda çok fazla düşüşler olabileceğini söylemiştik. Ve gerçekten de daha şu anda yeni aslında paketler açılmasına rağmen uzatmaların gerçekten o düşüşü hissedebiliyoruz. Şimdi
Zaten dün de vardı düşüş.
evet, şöyle yapalım ve evet fiyatlar geldi. Ve şimdi görüyorsunuz Cannavaro en başta çıktı, onu da gösterelim. Bakın görüyorsunuz sayılar inanılmaz ve bu daha da düşecek. Şu an için 210'da bir ton olan var burada. Mesela yeni gelen bu kart orada şu an yok uzatmalarda, değil mi?
Yok.
Ama bu normal paketlerden çıkmış. O da bayağı bir çıkmış bu arada. Mesela 10'a bakıyorsunuz. Yani 101 iken adam bu ya.
Oyunun en iyisi.
Kaça inecek şu karta bak.
200 milyon.
Yok gerçekten inanılmaz. Bakın en değerli sol kanatımız. Bu ne?
1.2 milyara satmıştık biz bu adamı. 3'te 1'ine düştü.
Evet.
Dün yarısıydı. Bugün 3'te 1'ine düştü.
Şu düşüşlere bak. Sonrasında bakın burada Rodri'miz var. Sayılarını görüyorsunuz.
En önemli oyunculardan biri Ronaldo şu anda 800 milyon daha.
800 milyon. Dün 900'dü bu adam.
Sonra gelelim yeni oyuncular, mesela Cucurella burada 191 ve sayıya bak. Bunlar ne? Mesela Ronaldo Messi'ye falan bakalım. Neredeler? Bakın Ronaldo 343.
Bu adam Totut gelmeden önce Mbappe ile beraber hatırlarsanız 1 milyar 100 milyondan direkt full isteniyordu.
Evet.
Hiç pazarda yoktu.
Yani o kadar fiyatlar düşmüş ki Mbappe'ye bak.
Ha, Messi de var orada bak. Aynen. Messi de iki tane var orada.
Messi'yi de açalım. Bakın bu Messi'nin 386 400 tane var.
Ötekine bak. Şey Messi. Euro Copa Messi.
Bu Messi böyle. Ve şöyle gösterelim. Bakın geçen günkü videodan ekran görüntüleri de aldık. Bakın şu anda mesela Ronaldo yan yana bakar mısınız? Görüyorsunuz değil mi?
947 milyonmuş. 836 milyona düşmüş.
Bakın mesela Nico şu an alt alta bakın.
585 milyonmuş. 457'ye düşmüş.
Rodri'ye bakın.
289'dan 234'e düşmüş.
Ve daha bu düşecek mesela, yani görüyorsunuz. Bu düşmemesi için hiçbir sebebi yok daha.
Çünkü çok var pazarda.
Çok fazla var ve herkes satmaya uğraşıyor.
Cannavaro 272'ymiş.
Yani görüyorsunuz. Yani Kyle Walker açayım. 346 diyor. Kyle Walker şu anda 276 bakın. En üstte görüyorsunuz.
Mesela Salah 319 diyor. Salah ne kadar 267 olmuş.
Salah 267. Yani gerçekten dediğimiz oldu. Ve pazar yani o kadar düşmüş ki ve daha da düşecek gibi gözüküyor. Şu karta bak ya. Bu ne?
Hı.
Bu ne? Bu fiyat ne?
Oyunda şu an bu Euro'lardan, Totutlardan önce, en iyi 11'den önce bu en yüksek gelen oyuncular Mbappe falan maksimum 1 milyardı.
Evet.
Şimdi baksana 100 gen adam 140 milyon.
Bak 100 gen adam ya, 100 gen. İnanılmaz gerçekten.
Hani bazen oyunda böyle oluyor ne hocam pazarda. Bazen oyuncular geliyor ama sürekli yüksek oluyor.
Evet.
Bazen de düşük oluyor. O sebebini tam bilmiyoruz.
Ama yani gördüğünüz gibi pazar bayağı bir bu uzatmaların yenilenmesinden etkilendi. Şimdi ise geçelim o sebep olan yere ve uzatmalarımıza geçiyoruz. Dün gece olaylar olmuş. Biz uyuyorduk. Yani o saatte kalmadık. Ama yaşananları öğrendik ve şimdi geliyoruz buraya. Gördüğünüz gibi tamamdır. Artık burada gördüğünüz 27 gün sonra, yani bir aylık bir imkan tanıyor.
Dediğimiz gibi oldu, bir ay oldu.
Aynen. Sonra bir kere daha açacağız bunu ve sonrasında yine yenilenir bu. Bu 41 öylesine bir tarihtir büyük ihtimal.
Ya onu saymayın, önemli değil o.
Aynen. Sonrasında bakın bu daha iyi. Bu daha fazla açabileceğiz. 13 gün sonra yenilenecekmiş. Şimdi olayı anlatmaya başlayalım.
Şimdi sabah 4'te burası yenilenmiş ama şöyle bir olay olmuş. Buradaki oyuncu seçimlerine hani burada en başta Nico Williams'lar, Yamal duruyordu ya. Onlar aynen duruyordu. Yani 100, 101 gen Ronaldo, 101 gen Cannavaro ve diğer 100 genler bu seçime eklenmemişti. Sabah 4'te ilk oyuna yenilendiğinde reset saatinde yani. Sonradan düzelmiş. Ama tabi bu seçimi saat 4 civarında direkt açan insanlar var. Ve eski oyuncu yani dün açmış gibi oldular bizi bir nevi.
Yenilenmeden açtılar ve 100 gen 101 gen çıkarma şansları olmadı. Yani bir şey yapıyorsanız hani düzgün, hani tam ayarlayamadınız, nasıl beceriyorsunuz ya?
Şimdi o insanların hani bu haksızlık değil mi yani o açanlara?
Evet, haksızlık, haksızlık. Yani sonradan yenilemişler. Saat kaçta yenilendi tam onu bilmiyoruz ama şu an için gördüğünüz gibi top 50'ler burada. Ama yeni gelen Puskás, Best, Capita, Carlos Alberto'lar şu an yok. Onlar bir sonraki yenilemede buraya eklenirler.
Ve o yenilememizden çok uzak değil. Ayın 15'inde gördüğünüz gibi.
2 hafta sonra.
Büyük ihtimalle şimdi B takımı gelecek ya. B takımında yeni oyuncular olur. Onlarla beraber o şekilde eklenir herhalde. Belki ondan sonra bir etkinlik de gelebilir.
Evet.
Onu da ekleyebilirler. Onları göreceğiz ama sonuç olarak artık dediğimiz gibi burada da tahminimiz doğru çıktı. Ve Ronaldo var. Cannavaro var. Buraya eklenmiş oldu ve şimdi gerçekten bayağı bir şaşıracağınız bir şeyler var. Ve şimdi isterseniz tweetlere geçelim. Şimdi Twitter'da bu top 50 paketini açmış bazı görseller var ve onları sizlere göstermek istiyoruz ve gerçekten düne göre bayağı bir şaşıracağınız görseller ve burada başlangıçta görüyorsunuz Yüzgen, Fabian, yanında Vini ve Messi ve en sağda yine bir yüzgen.
2 tane
Yani iki tane yüzgen aynı seçimde çıkmış. Sonrasında diğer ekran görüntüsüne geldiğimizde burada görüyorsunuz bu daha bir üst seviye. Gerçekten iki tane 101 en iyi iki oyuncu burada seçimin içinde aynı seçimde yer almış. Diğer ekran görüntüsü burada tam hatta karanlık bile almış, hızlı mı almış bir şey olmuş burada. Gördüğünüz gibi en sağda Cannavaro, Mbappe ve Carlos.
101.
Gerçekten ve solda yüzgen de var yani onu da unuttum bakın.
Bir de yüzgen Gimenez.
Yani nasıl bir seç?
Gimi çıkar. Gimi.
Bu arada gibi çıkarırsanız ben kalıyorum.
<laughs>
Adam ayıp ettik ya. Yemin özür dilerim bro. Vallahi takmadım orada seni ama olsun. Kyle Walker, Saliba, Messi ve Carvajal.
2 tane yüzgen üstü daha.
Yine iki tane yüzgen. O da inanılmaz. Sonra geliyorsunuz buraya ve yine bir görüyorsunuz. Berkant var, Messi var, Ronaldinho var. Patricio var. <laughs> Anladın mı? Patricio var.
Ha, anladım hocam.
Sonra evet bu nedir ya? Bu paket Ronaldo paketi mi?
Bu
Affedersiniz, bu ne?
4 tane oyuncunun 3'ü Ronaldo. Biri Totti Ronaldo ikon. Biri 101 gen Ronaldo. Öteki Cristiano Ronaldo'nun 97 Euro kartı. Öteki de Kanadalı kaleci.
Şimdi geldik herkesin gerçekten hani açmak istediği bu seçime diyebiliriz ve Ronaldo'nun Messi'nin aynı seçimde olduğu bir bu paketi görüyorsunuz.
Maşallah.
Gerçekten inanılmaz ve yanında Cannavaro var, üstüne Cruyff var. Gerçekten çok güzel bir seçim olmuş bu da. Sonra iki tane var burada, biri top 50 500 adam burada atmış.
3 tane 100 üstü.
Salah, sonra bir tane daha 100 ve bir tane daha 100 ve üstüne Ronaldo.
Ronaldo.
Yani neyi seçeceksin? Kafayı şaşırırsın gerçekten. Bu da bakın 50'si 500'üymüş. Buradan da Musi.
Musiala.
Oha! Bayağı iyi. Güzel.
Evet.
Sonra geldik buraya. Ronaldo'yu görüyorsunuz. Yine bir Rijkaard'ımız var. Vini'miz var ve Musiala'mız var ve bayağı iyi bu seçimde baktığımızda.
Musiala.
Sonra buraya geldik. Burada da iki tane yüzüstü görüyoruz. Yanında da bir Haaland'la Zidane var. Diğer bir seçime geldik. Burada Cannavaro var. Yanlarında Vini, Zidane ve Frimpong'u görüyorsunuz. Geçtik diğerine ve burada da Yüzgen Saliba'yı görüyorsunuz. Aspili var. Ronaldo'nun 99'u da var. Üstüne Leao da var.
Leao da var.
Gerçekten bu da çok iyi. Geçtik diğerine. Bakın burada Oo, bu ne? 100 gen Kyle Walker, 101 Ronaldo, De Bruyne, Van Dijk ve Ronaldo'yu direkt 1 milyara 4 yapıp burada dereceyi mor yapıp satmış, gayet de iyi yapmış.
2 dok. Ronaldo satmış derecede.
Sonra görüyorsunuz diğer oyuncular burada 3 tane 100.
3 tane yüzgen.
Yani bir açıyorsun direkt 3 tane 100 sana veriyor. İnanılmaz. Çok iyi bir şey. Aradan da zor seçersiniz. Burada da yine 2 tane 101, üstüne bir tane 100, bir de Carlos. Yani bir de pahalı bir 99 Carlos baktığımızda. Buraya geliyoruz. Burada da ha?
Bu da iyi hocam, baksana.
Bu ne?
Baksana top 500 değil sanki, bu top 250 falan.
Evet. Bu 3 tane seçim ne?
Maşallah bayağı iyi.
İnanılmaz. Bu seçime geldiğimizde görüyorsunuz 2 tane yüzüstü var. Üstüne bir de Musiala ve Leao var. Bu da gerçekten çok güzel. Şimdi geldik sabah bize Venoxi'nin attığı tweet'e görüyorsunuz. Sabah 6.56'da seçimi buradan top 50'yi açmış. R9 çıkarmış. Heyecandan da başta SS alamamış. Ve görüyorsunuz günlük seçimler ödülü R9 bu şekilde almış. Sonrasında bir SS daha atıyor. Ve gördüğünüz gibi burada inşallah satılmıştır diyelim. Gerçekten.
Satılmıştır hocam.
Umarız satılmıştır. Büyük ihtimalle gitmiştir ama.
Hayırlı olsun Menoxi.
Ve Venoxi'ye de hayırlı olsun diyoruz. Bu arada sizler de bu şekilde hani yeni açtığınız bir paket olursa da Twitter'dan bu şekilde Venoxi'nin attığı gibi de gönderebilirsiniz. Yani sonuç olarak sabah bir olay yaşansa da artık buradaki yeni seçimler özellikle tabii ki bu 6000 bol bol 100 artı veriyor. Ve tabii ki şu da var. Şimdi artık hani Euro'ya göre şu var ya, özellikle şu bu. Bu çok fazla 96 üstü verme imkanı var. Özellikle az önce gördüğünüz Mertens.
Hı.
Hani 97'ler bile verebiliyor. Yani ihtiyacınız varsa da hani 96 üstü lazım. Sonra geleceğim buraya seçim yapacağım. Mesela ben dün gece bu yan hesapların hepsinde geldim bunları yaptım. Ve sonrasında gittim seçimleri de yaptım. Hani buradan direkt en az bir 400 puan gelsin diye her birinden yaptım. Yani burada da bu şekilde önemli. Eğer ihtiyacınız varsa pazarda almak yerine buradan almak çok daha iyi olabiliyor. Üstüne giderseniz o diğer takası da yapabilirsiniz. Yani güzel oldu ve artık gerçekten herkes 100 artı çıkarabilecek.
Yani bu uzatmaların yenilendikten sonra 100 üstü çıkarma şansı bayağı bir yoğun.
Harbiden öyle.
Çok yoğun.
Şimdi bu arada bunu bir açalım dedik. Güzel özel bir kart geldi. Şöyle alalım buradan.
Hep şey de değil mi bu? Dia de Muertos.
Aynen Muertos'tu aynen.
Ölüler Günü.
Şimdi o zaman bu hesabımızda
Ölüler Günü. Bugün Pogba hesabını açacağız.
bir açmak istiyoruz.
Bakalım nasıl şans durumu bizde, yoğun mu?
Yeni paketimiz. Bakalım neye çıkaracağız. 1200'ümüze başlayalım mı o zaman?
Başlayalım henüz hocam.
Ve gelsin. 1200'den başlangıç olarak
Oh my god. Ben diyordum ki Essien alırız diyordum. Baktım. Sonra sağa doğru bir kaydım. Aha dedim Dybala. Aha dedim Lautaro. Aha dedim Leo.
ne?
Essien de al bu arada.
Sol kanat SNT SNMD muydu?
Medo 98-99.
Tamam. Genler. O neydi?
O neydi kız?
O neydi?
Şimdi Leao şurada. Cruyff'un altında. 150 milyon.
Tamam. Şu an şeye bakmaya gerek yok. Fiyat yeterli.
Lautaro 114.
Tamam. Lautaro elendi.
Bir de şey Essien.
Essien nerede?
98.
Burada. Oo, Essien çok düşük.
Hocam yok. O 40 milyon bu nasıl oluyor lan?
Tamam. Evet. O fiyat ne bu arada?
Daha geçen 96'lar 40 milyon değil miydi ya? 30-40 milyon 96-97'ler.
İnanılmaz. Hani yeni bir şey geldi mi her şey düşüyor evde. İnanılmaz yani. Uzatmalar pazarı yok etti. Ve o zaman buradan başlangıç inanılmaz. Leao'muzu alıyoruz.
Vallahi iyi para.
Yani buradan bak az önce dedik orada yani iyi çıkmış falan diye biz kendimiz iyi çıkardık.
Evet hocam.
İnanılmaz. Evet şimdi geldik buraya. İkincisi geliyor.
Evet hocam.
Ve 99 üstü veya 100 üstü bekliyoruz yine. Oo.
Bellingham.
Direkt Bellingham.
Bellingham hocam.
Hiç şeye gerek yok yani. Direkt bakmaya gerek yok. Bellingham alıyoruz. Yani bakın dün de o kadar açtık. Hatta toplam yani 7 yok.
21 tane.
21 tane açtık. Yani çok fazla o kadar görmesek de arada Ronaldo'yu falan gördük böyle.
Evet Messi.
Messi'yi gördük. Burada bakın iki pakette de garanti gibi. İnanılmaz. Ve buradan Bellingham'ı da aldık. Şimdi ise aç sen aç.
Ben mi açayım?
Evet.
Sen aç ya.
Sen aç sen aç. Hadi bakalım.
Tamam ben mi açayım?
Bakalım 6000 geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım içimden geçeni biliyorsun. Zaten tahmin etmek de çok zor olmaması gerek.
Haydi. 4 tane 101, 3 tane 101, bir tanesi Ronaldo, Mbappe falan her şey istiyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım.
R9 istiyoruz hadi. Gelsin. R9 istiyoruz ama aynı pakette bize Oha! <laughs> Oğlum bu adamlar kim? Ronaldo Messi aynı pakette.
Bu ne? Ronaldo, Messi, Haaland bir de 100 gen Saliba.
Oha bak 100 yeni gördük ama istediğimiz oldu bu arada. Ronaldo Messi aynı seçimde.
Hocam ben 101 Ronaldo istemiştim.
Evet.
<laughs> Demek bak içinden dua ederken bak dedim ki inşallah Ronaldo çıkar dedim.
<laughs>
Dedim ki spesifik olarak belirtmek gerekiyor herhalde.
Evet.
Şimdi SNT bir de stoper.
Aynen bakalım.
98 100 milyon.
98-100 arası. Hemen yapalım. Şöyle 100'e geldik.
Şimdi bu da sıfırla sadece SNT kalsın. Tamam.
Stoper bir de.
Aa pardon.
Sayıyı unuttu.
Şimdi bunlara bakalım.
Tamam.
Şimdi Messi 255.
Evet. Durumu nasıl? Çok var mı? Ne kadar var? Tamam. Evet, birazcık varmış.
Ronaldo buydu değil mi? Bu mu 98'i mi?
Hangisi? 98'i.
98 mi?
Bu.
188. Şu an Messi daha pahalı değil mi?
Tamam. Evet.
Haaland nerede? Basamıyorum. Basamıyorum ha.
Haaland nerede?
Haaland 168. Haaland elendi.
Tamam.
Şimdi bir de Saliba değil mi?
Evet.
Dekatta stoper yapalım.
Olur. Ve bakalım burada Saliba 165.
Yok Messi.
O zaman Messi alalım. Tamamdır. Vay be. Ronaldo Messi istedik. R9 herhalde diğer hesaplara çıkarız ya.
Ben 101 Arnan istemiştim ya.
Sıkıntı yok. Diğer hesaplara çıkarız.
Çıkarız hocam.
Bu arada sizler de mutlaka şu an yeni açtıysanız bu seçimleri ne çıkardığınızı yorumlara yazın.
Sabah bir dünya yorum gelmiş.
Evet.
Çok gelmişsiniz.
Gördük. Bayağı iyi şeyler çıkarmışsınız. Hepinize hayırlı olsun. Bundan sonra açacaklar da kimi istiyorsa umarız inşallah onlara da o istedikleri oyuncular çıkar. Hem top 50'den hem top 500'den.
Aynen öyle. Ve gördünüz yani EA gerçekten yani bildiğiniz 100 artı artık dağıtabiliyor güzel bir şekilde. Ve zaten mantıken düşündüğümüzde bu uzatmalar hani fiyat olarak artık öyle bir yüksek de değil. Çünkü çok daha rahat çıkabildiği için yani yakında bence bu 96 artı güncelleme bile yapar bunlar.
Yo. İkinci oldu.
Evet bu arada.
İkinci oldu bu.
Geldi. Aa doğru. Çıkardık tabii ondan önce. O kaç para kastık ne? Bakalım. Şu an tabii kasış hali değil. Şu an satılmaz da bunlar. Hiç gerek yok.
Şimdi 255.
Böyle kalsa bile
Bakalım buna ne kadar? Ha.
yapılmaz bunlar şu an ya.
Hocam 4 tane mahşer veriyorsun.
Hiç gerek yok.
<laughs> 3 milyon fark ediyor.
Böyle bozuyor dengeyi zaten. Geçen hatırlayın Totti Messi'ydi o.
Heh, bak. Tamam.
Dün.
Bu 150.
Evet.
Ha, 140 hatta. Baksana.
Şu an sayma onları ya, gerek yok.
Bir de kimdi?
Bellingham.
Bellingham 78.
Oo iyiymiş.
Yani şu an şöyle bir şu fiyatları toplasak 255, 155 daha 405, 178 daha 483, 500 milyona yakın. 480 500 arası.
Şimdi pazar açalım normal. Tüm en iyi oyuncuları.
Şunu sıfırlayayım.
Aynen. Şimdi yani <clears throat> tabii ki önemli olan şey ne? Geçenki videoda söylemiştik. Şu anda bu oyuncuların hani hedefinizde olan varsa, atıyorum örnek olarak Cannavaro alacağım. Hedefiniz varsa mutlaka bu oyuncuları sürekli takip etmek. Çünkü her an her şey olabiliyor.
Fiyata bak arada.
Hani EA bazen bir anda bazı şeyi değiştirebilir. Bir anda bakarsınız mesela atıyorum Bruno alanı gördüğünüz gibi 9 tane var ya.
Baksana. 13 tane olmuş. 12 tane olmuş.
Bir anda 900 tane de olabilir. Yani bu bazen böyle şeyler görebiliyoruz biliyorsunuz.
Baksana.
Yani
Dün 2 gün önce bu adamın bu kadar normali ya. Şimdi 4 dereceli hali bu kadar.
o yüzden hedefinizde olan oyuncuları mutlaka takip edin. Ona göre uygun bir fiyat gördüğünüz an alın. Yani dediğimiz gibi fiyatlar değişebilir. Bir anda istenebilir her şey bir anda çok fazla artabilir.
Çünkü bu pazarda çok oluyor.
Hani hem bu iyilik de oluyor hem insanların da olabiliyor. Onu da tekrardan söyleyelim.
Hani şu an mesela bu Ronaldo mesela atıyorum şu an en çok istenen kartlardan biri diyelim. Şu an bu mesela atıyorum şu derecelisi bu kadar ya. Bir bakmışsın 1 milyar 150 milyondan 10 tane isteniyor.
Aynen.
Anlık değişebiliyor. Yani fiyat almak istediğiniz oyuncu varsa şu an kısacası kontrol edin. Bakın hani istenme durumuna, fiyatına düşüyor mu, kalkıyor mu falan filan. O şekilde kafanıza göre hareket edin.
O şekilde yani olaylar bu şekilde. Burada artık güzel bir uzatma yenilemesi oldu. Artık bu hafta yani yeni bir içerik olarak da bir şey gelmedi etkinliğe görmüşsünüzdür.
Etkinlik yok.
Etkinlik de yok, yeni etkinlik. Umarız artık haftaya bu Dynasty herhalde sırada o var mantıken.
Sunshine Boards da bitti.
Olur mu artık? Göreceğiz.
Yani bu hafta etkinlik getirmediler. Şu an sadece efsane listesi var ve ikon var.
Evet.
İkon serüveni var. O da zaten günlük oynuyorsun. Onlar var. İnşallah haftaya yeni etkinlik gelir.
Bakalım göreceğiz ve bu şekilde yani gerçekten güzel de oldu ve videomuzda bilgilendirmemizi yaptık. Paketlerimizi de açtık. Güzel bir video daha oldu ve videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Allah'a emanet.
Hepinize iyi günler. Bye bye.